Parya söyle yıkayım.
Ne bu pancarı e, ne yapacaklar?
Pilav.
Ne pilavı?
Çömeçli pilav.
Nasıl yapılıyor o pilav?
Ne bileyim yapıyor. Bulgur koyuyor, yağ koyuyor, soğan koyuyor.
Evet.
İşte kaynıyor da kaynıyor.
Hangi partiye oy vereceksin ne?
Oğlumun partisine.
Hangi parti? Olayım partisi hangisi?
Bilmiyorum vallahi.
Lambalı partilini.
Hanginizi atarsanız onu bana verin, ben atarım.
Işığa basacağım.
Sen ya hepsine söz veriyor.
Kime söylüyorum?
Hangi hangisine vereceksin? He?
Mehmet hepimiz bir partide değil mi?
Yok.
Hangisine vereceksin? Ampule mi vereceksin?
He.
Evet, evet.
He?
Bilmiyorum vallahi.
Ampulenen İbrahim bana verir.
<laughs>
<laughs> Seni söylediğim. Kalk o büyüklerini geçtim.
Bulgur pilavı hani nasıl yapıyor onu anlat sen nasıl? Ben onu
Ha?
Herhalde nohut yahnısını anlat.
bilmek.
Nohut.
Nohut yahnisi nasıl anlatıyor?
Eyvallah. Nohudu ısla, etine kaynat, soğanlı doğra.
Hı.
Güzel oluyor.
Başka?
Yalancı aynı. O yere göre onları.
Hı. Yapsana biz buradayken.
Neyi yapın?
Ne kaşarlar.
He. Onlar hep batal oldu.
Bir kere güzeldi mi kaşar yok o işi cıncık.
Mıhıçır yoktur yok.
İçine cıncık doluydu ama döktüm ki ne dökeyim ki cıncıkla doluydu.
Niye kızıcıncık nerede gelmiyor?
Ha vallahi billahi.
Niye yemin içiyorsun? Ben inanmıyorum.
Ha baba götürdüm öyle ne yapardım komple çöpe döktüm geldim.
İyi etmiş.
Bir de karnımıza gömülecek mi?
Ya Allah etmesin ya. Güle güle şu gözümde oğlum tabi dişim var çekeceğim. Ama çok
Korkuyorum nenem şimdi bize koca reisler gelir.
şey çoktur diyor iş, iş tutuyor mu diyor.
<laughs> He.
Ben an,
Söyle seleye gidiyorum deseydim.
ben diyor kap yıkıyor mu diyor. Ben fağaz da gülüyor. Yok dedim. Ha diyor, gözün iyi ha iyi diyor. Ben sağ ol oğlum dedim. Hı.
He.
Şimdi bir de koca istersin öbürünü de edersin.
Ha?
Öbürünü de edersen bir de koca istersin.
Yok hani yok. Kocini, kocini edeceğim buraya yavrum.
Koca koca. Niye?
Tuzbalı Hasan gelirse ona verdik nene.
Ee, Mehmet, oğlum beni o dediğin yanına gömme anan öyle kurban.
Tuzbalı Hasan gelirse. He. Niye?
Beni başka yere gömme.
Niye? Niye?
Dede diyordu Haydi yanıma koymayın. O da o da seni istemiyordu Haydi.
Gelsin ben de diyorum. Ben de kendim istemiyorum ama.
Niye?
İşte ne gününü gördüm oğlum. Al. Ne gününü gördüm ana kurban.
Haydi aylık yakın oldu.